Artık o devirler geride kaldı. Şimdi sömürgecilik yok demek ne kadar doğru olur? Sömürgecilik sadece şekil değiştirmiştir. Daha ucuz, daha kalıcı, daha az risk taşıyan ve daha kapsamlı şekilleri icat edildiğinden klasik sömürgecilik ve klasik kölelik kabuk değiştirdi. Sanayileşmiş zengin ülkelerin geri bırakılmış yoksul ülkeleri sömürmesi ve adı konulmayan fakat çok kapsamlı işgali en çirkin boyutlarda hala sürmektedir. Ama ezilenlere, dövülenlere, sömürülenlere ismen köle denilmediğinden köleler köleliklerini fark etmemektedirler. Orta Doğu'nun Müslüman halkları kendi yaşadıkları ülkelerde iki defa köle durumundadırlar. Ülkelerinin dış ülkelere köleliği yanında başlarındaki rejimlerin de kendilerine köle muamelesi yaptıkları birer gerçektir. Bir başka deyişle onlar kölelerin kölesi konumundadırlar. Şair de öyle diyor ya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Ezenler, egemenler, mutlu ve putlu azınlık kendini daha çok kişiye efendi kabul ettirme sevdasında, ezilenler de birçok efendiye köleliği kabul ederek hepsini aynı zamanda mutlu etmenin dayanılmaz acısını çekmekte. Nefsine, arzu ve hevasına, istek ve zevklerine tutsak köle olan yığınların durumu, kişilerin ne kadar özgür olduğu ve özgürlerse bu özgürlüğün insani ve ölçülü bir hürriyet mi, hayvani bir özgürlük mü olduğu değerlendirilmelidir. Başta futbol olmak üzere çeşitli spor dalları, müzik, moda, sinema, yabancı dil, batı kültürü, ideolojiler hep köleleştirme araçlarıdır. Bireyler homo economicus haline getirilmekte, kalabalıklar tüketim toplumuna dönüştürülmekte, yani insan maddeye, eşyaya, dolayısıyla onları üreten ve satanlara köle yapılmaktadır. Eşyalar, teknolojik aygıtlar, televizyonlar, bilgisayarlar mı insana hizmet eden cansız kölelerdir, yoksa insan bu araçların mı kölesi durumundadır? Bu soruya insan